Efendim, Ukrayna'da savaş devam ederken geçtiğimiz Temmuz ayında kaydedilen ve yeni ortaya çıkan görüntüler herkesi şoka uğrattı. Görüntülerde araçlarıyla yanlışlıkla cephe hattına gelen Ukraynalı çift Rus güçlerinin saldırısına uğradı ve o anlar drone tarafından görüntülendi.
Ukrayna'nın doğusunda cephe hattında bir Ukraynalı kadın çaresizce yardım araması yapıyor ağır yaralı eşi için. Geçtiğimiz Temmuz ayında çekilen görüntüler araçlarıyla yanlışlıkla cephe hattına çıkan bir Ukraynalı çiftin başına gelenleri anlatıyor. Ukraynalı çift Rus güçlerinin bulunduğu noktaya gelince araçları ateş altına alınıyor.
Towards an active front line. Their car came under fire from nearby Russian forces, badly wounding the
Valeria Ponomarova'nın eşi ağır yaralanıyor.
Я увидела, что голова раненая. Я обмыла сразу голову. А, а, начала.
Tüm olan biten de Ukraynalı drone pilotları tarafından kaydedildi ve sonradan Ukraynalı yönetmen Lyubomir Levitsky tarafından belgesel olarak hazırlandı.
Я поворачиваюсь, я становлюсь на колени. Я становлюсь на колени и просто адским криком я кричу. Я не знала, кто это прилетел, что это прилетел. Я не знала.
Ukraynalı drone pilotu İHA'sına beni takip et yazılı bir kağıt koydu ve Ponomarova'yı güvenli bölgeye yönlendirdi. Zor bir karar vererek yaralı eşini geride bırakmak zorunda kaldı. O drone'u takip ederken Rus askerleri de vurdukları aracın yanına gelerek kocası Andrii'yi aldı ve onu bir hendeye attılar. Valeria Ponomarova mayın döşenmiş yolda dikkatlice ilerleyerek güvenli bölgeye ulaştı ve Ukrayna askerleri onu aldı. Ancak hikaye böyle bitmiyor.
But that's not the end of Andrii's story.
Andriy geceyi ağır bir şekilde yaralı halde hendekte geçirdikten sonra mucizevi bir şekilde hayatta kaldı.
Miraculously, he somehow survived after spending the night badly wounded in the ditch.
I felt rain falling. I looked around and realized I was lying in some kind of a ditch.
Ertesi gün güç bela güvenli bölgeye ulaştı.
The next day, he limped to safety.
Andriy baş, göğüs ve omurgasında şarapnel yaraları nedeniyle hala tedavi görüyor. Akıllara durgunluk veren olaysa Ukrayna'nın Harkiv bölgesinde polis tarafından soruşturulan yüzlerce olası savaş suçu vakasından sadece biri olarak kayıtlara geçti.